Merhaba hanımlar, Çeyiz Sandığım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere firkete oyası yapımından bahsedeceğim. Şöyle küçük, yapımı çok basit, çok şık bir model. Bu modeli yapabilmemiz için bir tane firketeye ihtiyacımız var. Şöyle çengelli iğnenin ucunu çıkarabilirsiniz. Bunu telle yapanlar da var ama bu tercihimdir, onu da denedim. Bu daha mantıklı gibi geldi bana. Şöyle firketemi işleyebilmem için küçük pırpırlara ihtiyacım var. Ben aralara çimen attım. Bu size kalmış. Maydanoz, dağ ya da yaprak gibi model de yapabilirsiniz aralara. Başlayabiliriz. İşleyeceğim renkteki ipliği gerdim. Küçük bir parça kesip iğneme saplıyorum. Ve bu ipliğimi pırpırıma sabitliyorum. İpliğimi pırpırıma sabitledim. İğnemi bıraktım. Şimdi ipliğimi geriyorum. Firketemi aldım. Şu tarafı sağa denk gelecek şekilde tuttum. İpliğimi de şu elimle tutuyorum. Firketemi sağ elle tutarken sol elimle ipliğimi firketeme dolayacağım. Ben 13-14 defa doluyorum. Bu yine size kalmış. Ve ipliğimi dolarken firketemin yaylanmamasına dikkat edeceğim. Hepsi aynı boyda, eşit boyda olsun diye. Tuttum ve başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu arada ipler üst üste gelmeyecek. 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve tamamdır. İplerim üst üste gelmeyecek. Şöyle topladım. Şimdi firketemi ipler dalmayacak şekilde sol elimle tutuyorum. Sağ elimle iğnemi tutuyorum. Firketemi pırpırımın önüne tuttum.
Şöyle iğnemi yeşil pırpırımın içinden batırdım. İpliğim iğnemin üstünde, çift katlı olan ipliğim iğnemin altından iki defa dolayacağım. 1, 2. Çektim. Düğümümü iyi çekmem gerekiyor, dağılmasın diye ipliğim. Yine aynı yere, yani yeşil pırpırımın içine batacağım. İki tane kirpik yapacağım. Battım. İpliğim iğnemin üstünde, çift katlı olan ipliğimi iğnemin altından iki defa doluyorum. 1, 2. Pırpırımı tuttum, ipimi çektim. Bu birinci pırpırdı. Bir tane daha yapıyorum. Yeşil pırpırımın içinden battım. İpliğimi iğnemin üstünde. Şu ipliğimi çift katlı olan iğnemin altından 1, 2 defa doladım. İpliğimi çektim. Şimdi artık iplerimi kesiyorum. İplerimi kestim. Firketemi hafif sıkıp çıkaracağım. Dikkat etmem lazım, boyam dağılmasın diye. Bu kadar. Bir tane daha yapalım. Şimdi bu tonda yapacağım. Bu tondaki ipliğimi iğneme saplayacağım. İğnemi sapladım. Pırpırıma sabitledim. Ve iğnemi bırakıyorum. Şimdi bu ipimle işim bitti. Şu ipimi iyice geriyorum. Firketemi aldım. Şu sağ tarafa denk gelecek şekilde. İpliğimle beraber tuttum. Sağ elimle. Sol elimle dolayacağım. Yine 13-14 defa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve tamamdır. Şimdi firketemi sol elimle tuttum.
İğnemi sağ elime aldım. Firketem yeşil pırpırımın önünde. İğnem yeşil pırpırın içinden geçti. İpliğim iğnemin üstünde. Şunu iki defa doladım arkasından ve çektim. Şuraya iki tane pırpır yapacağım. 1, 2. Artık iplerimi kesiyorum. Şöyle firketemi hafif sıkacağım. Çekeceğim. İşte bu kadar. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.